Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte piknik yapıyoruz.
Evet, hatta halde video olacak.
Harika video mu olacak? <laughs> Uyanman harika Ela. Bence en harika şey bu. Senin uyanman. Evet dostlar. Bu kez böyle olacak. Dağa tırmanıyoruz. Kızçeler bizimle.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet, Asya'nın da dediği gibi kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz dostlar.
Diyorum ha.
Aynen bak, yorumları da bekliyormuş. Harikasın ya Asya, seni işe almalıyım bu konuda. Neyse, Yenisölöz diye bir köydeyiz. Hakimtepe'ye çıkıyoruz. Ben oraya Kartal Yuvası diyorum. Orada mangal yapacağız. Kızlar sürekli videolarımı izliyorlar benim. Tırda çektiğim videoları.
Hepsine abone oldum.
<laughs> Bu kez şöyle bir şey oldu. Dediler ki biz kendimizi de görmek istiyoruz bir videoda. Daha doğrusu kendimizi televizyonda <laughs> görmek istiyoruz dediler.
Evet.
Ben de böyle bir çare düşündüm dostlar. Şimdi
Zaten tabletimizdeki videolarda hep görüyoruz kendisini.
evet.
Sadece ana sayfada televizyonda görmek istiyoruz.
Ana sayfada televizyonda görmek istiyorsunuz.
Eve gider gitmez bu videoyu izleyeceğim.
Tamam. Güzel. Şimdi oraya bir ulaşalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Tamam mı?
Arkadaşlar yanımızda babam, ablam, kardeşim ve ben varım.
Evet. Bu arada Cemal, Ceren Ece, Asya Aksu ve Ela buradalar.
Kısacası Ceren.
Böyle dördümüz gidiyoruz.
Biz Ceren kullanıyoruz.
Ceren'i mi kullanıyorsunuz siz?
Evet.
Ben Ceren Ece'yi kullanıyorum.
Ece. Biliyor musun abla, hep Ece diye bir isim olsun istemişim.
Böyle ormanlarda geziyoruz.
Ormanlar. Ormanlar çok güzel.
Orada bir kulübe var.
Evet.
Bir arkadaşımızın kulübesi. Ve gerçekten hem orayı bizim için bugün hazırladı Rıdvan'a çok teşekkür ederiz. Kulübenin sahibi Emre'ye de teşekkür ederiz. Oraya gidiyoruz ve mangal yapacağız. Sizle de sohbetlerimizi, yaşadığımız şeyleri biraz biraz paylaşacağız. Doğayla iç içe kısa bir yolculuk yaptırıyorum şimdi size. Çok az kaldı bu arada.
Arkadaşlar Yenisölöz köyünde olanlar yorumlara yazsın.
<laughs> Yeni Sölöz'den de izleyenler olacaktır bu arada. Böyle bir şey yapalım dedik kızçelerle. Buradan dönüyoruz. Ve dostlar işte
İnşallah 250 bin beğeni olur.
inşallah. Evet.
Ay
Ve Kartal Yuvası dostlar. <laughs> Harbiden güzelmiş değil mi?
evet. Çok küçük.
Beğendiniz mi kızlar?
Evet, çok güzel bir manzara.
Emre oraya bugün bir çam ağacı dikti. Yani şöyle, çam bir günde o kadar büyümez. Ama onun bir iş makinesi var.
Ayağı gördük bu.
Dolayısıyla başka bir yerden söküp oraya götürebiliyor. Yani iş makineniz olunca böyle şeyler yapabiliyorsunuz.
Odun getirdin mi baba köyden?
Evet, bagajda odun var tatlım. Şu anda da o ektiği çamı suluyor.
Baba kulübeye girebilir miyiz?
Tabii ki de gireceğiz. Evet dostlar, biz bir yerleşelim. Tekrardan video çekmeye devam edeceğiz.
Evet. Açacağız.
Böyle bir yerdeyiz. Hadi bakalım, görüşürüz biraz sonra. Şimdi ateş yeri hazırlıyoruz. Kızçeleri çalıştırıyorum. <laughs> Harikasın Asya. Evet. Hayır, fırlatma, adam gibi. Evet. Hadi git kardeşine de yardım et. Bu arkadaş da Emre. O pek böyle videocu bir arkadaş değil. Evet. Aferin Ela. Tamam hadi çekil şimdi oradan, taşların altında kalmadan.
Evet arkadaşlar, çöplerimizi doğa atmamalıyız.
Arkadaşlar,
Evet, başka? Ne yapmamalıyız?
dağda ateş yakıp unutmamalıyız.
Neden?
Yangın çıkar.
Yangın çıkar. Yangın çıkarsa ne olur?
Yangın çıkarsa hayvanlara zarar veririz ve hayvanların dünyasını yok etmiş oluruz.
Evet.
Ve hayvanlar ölüyor.
Evet, doğadayken hayvanlara zarar vermememiz lazım. Çünkü biz onların dünyasındayız. Onlar bizim dünyamızda değil şu an, değil mi?
Evet.
Asya, koltuk çok güzel biliyorum ama zıplama. <laughs>
Ne yapayım ya?
<laughs>
Dur dur.
Zıplamayın bence. Evet, başka kural var mı? Kamp kuralı.
Ben biliyorum var.
Var.
Şöyle bakalım.
Arkadaşlar, doğanın birincisi hayvanlar. Hayvanların bir tek ay o değil doğru ya. Hay ben
Hayvanların olma bir sebebi vardır. Mesela tavuk yumurta için var.
Her hayvanın bir sebebi mi var?
Evet. Her <laughs> hayvanın bak hayvan
Hayvanı.
Her hayvanın
hayvanım.
sineklerden nefret ederim.
ama
Bunları söylememelisiniz. Çünkü her
hayvanın var olma nedeni var.
hayvanın o var olma nedeni var. Doğru.
Sineğin var olma nedeni mi olur ya diyorum kendi kendime. Fakat şöyle bir şey var. İpsala'da tır parkında dururken çok fazla sivrisinek oluyor ve biz onları sevmiyoruz.
Şimdi ben de.
Dolayısıyla bizi ısırıyorlar tırlarda.
Evet.
Ama oradaki yerel halkla konuştuğumuzda bize dediler ki çeltik üretiminde, yani pirincin üretilebilmesi için sivrisineğin var olması gerekiyormuş. Biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Ben biliyordum.
Yeni öğrendim.
Ay biz sinek mi yiyorduk?
Nereden biliyordun sen ya? Ela, sen nereden biliyordun?
Arkadaşlar,
Şimdi ben de.
Tamam hadi sıra sende Ela. Biraz konuş bakalım.
Arkadaşlar, bir tane tuvalet olmazsa büyük bir tuvalet alırız.
Anlat, ne istersen anlat.
Bir eli elma mı yedik? Onu yere atmamalıyız. Onu bir tane bir şey tadıp tuvaletle bir şey toplatıp onu içine koyup kapatalım ve sonra toprak iyileşir.
Toprak iyileşir.
eğer bu videoya 2000 abone gelirse Neydi onun adı?
Onlar çok çok önemli değil ama ya.
Çadırda bir gün geçiriyoruz.
<laughs> 2000 izlenme gelirse çadırda gün mü geçirir?
24 saat bir gün geçiriyoruz çadırda.
Çadır challenge.
Çadırda. Evet.
Allah Allah. <laughs>
Üçümüz. Sen dışarıdan bizi çekeceksin, biz üçümüz kalacağız.
Ben olmayayım isterseniz kendi kendinize kalın. Bakalım hayatta kalabilecek misiniz?
Kalabiliriz de senin bizi çekmen gerekiyor.
Tamam, ben sadece kameramanlık yapayım.
Evet.
Yapabilir misiniz?
Yaparız.
Bence açlıktan ölürsünüz.
Ay zaten yanımıza yemek alacağız, ihtiyaçlarımızı alacağız. Ben yastık uyuyamam.
<laughs>
Ben
Eşyaları paylaşmak yasak.
yastığım benim.
Eşyaları paylaşmak yasak.
Evet, oyunun kuralı bu.
Tamam. Eğer videoyu 2000 kişi izlerse gerçekten çadırda bir gün mü geçireceksiniz?
Hı hı. Evet.
Peki gece yabani hayvanlar gelirse?
Ay evde yapacağız.
<laughs> Evde mi çadır kuracaksınız?
Evet.
<laughs> Evde çadır mı kurulur ya? Doğada kurmayacaksanız olmaz ki ama.
Tamam, biz burada kuracağız.
Kendine tak onu. Kendi kafanı tak.
Tam burada mı?
Tam burada.
Tatlım bunu buraya takmayacağım. Bu kafaya takılmak için bir şey.
<laughs> Kolaya tak.
Bakalım Asya'da nasıl duracak? Evet. Tamam.
Selam.
Mükemmel.
Yok istemez, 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 istemez. Erkek şapkası.
İster, ister, ister.
Ay.
Ceren sen pek konuşmadın.
Oldu.
Ben yorum yapıyorum.
Utanıyor.
Yorum yapıyorum.
Yorum yapıyorum.
Oldu.
Bu arada bu çektiğimiz videoyu yıllar sonra açıp izleyebileceksiniz kızlar.
Neden?
Ve bugünün ne kadar güzel bir gün olduğunu aslında ileride daha çok anlayacaksınız. Bir arada olmamız bugün harika. İleride belki bir arada olamayabiliriz.
Hayat.
Hayat devam ediyor değil mi?
Evet.
Evet. Mesela Ela muhtemelen uyur.
Arkadaşlar. <laughs> Ela muhtemelen annem gibi uykucu güzeli. Bu kız çok
Uy.
Tamam tamam, boğma onu, rahat bırak. Zaten agresif.
Arkadaşlar size bir hikayem var.
Yat sen burada.
Bir keresinde biz Eymen'in yerine gidiyorduk. Sonra ben arkadaşım Nancy de yanımdaydı. Ve sonra dedim ki anneme sen onları tanıyor musun dedi. Sonra herkes gülmeye başladı. Neden? Çünkü aslında benim onların dediği bir dükkanmış.
<laughs> Bir isim değilmiş yani.
Eymen'in yeri işte. Onlar aslında bilmiyormuş sandım ben. Onların yerini bilmiyorlarmış sandım ben.
Yani Eymen'in yeri dedikleri yer bir dükkan mıymış?
Evet.
Eymen'in yeri değil. Bu arada illa o reklamı yaptıracaksın. Ömer'in yeri. Bir içme suyu yok.
Hayır, Eymen'in yeri.
Normal dökmek için var.
Öyle bir yer yok ama Ömer'in yeri var.
Kullanma suyu var yani.
Gel ben takayım.
Hayır, Eymen'in yeri.
Şarkı.
Evet, ablamla yemeğe gittiğimiz yer Ömer'in yeriydi. Daha sonra anneniz de sizi oraya götürmüş. Tatlım.
Bu arada dostlar tavsiye ederiz. Reklam oluyorsa da olsun. Ömer'in yeri gerçekten çok güzel. Buraya gelirken Gölyaka'da bir mekan. Orada güzel vakit geçirebilirsiniz.
Otur Ela. Ela.
Yaşandı mı?
Evet, ateş yanıyor.
Yandı.
Şimdi neyi bekliyoruz?
Ya Ela yerime geçiyorum artık.
Neyi bekliyoruz bu arada?
Bağırma.
Bir daha gelme.
Tamam, bir daha yerine geçemezsin Ela artık.
Hayır Ela.
Hayır.
Neyse.
Hayır Ela. Artık yerine geçemezsin.
O zaman ben de onun kucağına oturdum.
Çünkü kalktım. Çok fenasın Ela. Sürekli ortada sen mi oturacaksın yani?
Ben de içtim.
Hayır baba. Hayır baba. Hayır baba.
Ya neden didişirsiniz ki ama ya?
Ortada ben alayım.
Evet, bence de.
Nasıl fikir?
Ablanız ortada dursun.
Ben senin yerinde olacağım.
O zaman bekleyin.
Hadi.
Bir dakika.
Tamam, sakin. Çekil Ela.
Eloş kalk bir.
Ela kalk, tamam
Ela.
Çekil Ela. Tamam, yer değiştiriyorsunuz hadi.
ben ortada olmayacağım.
Gel sen benim yanımdan gel.
Tamam.
Ben bile içtim.
Bekle, sen de bu tarafa geçiyorsun.
Ceren ortada. Evet, bu şekilde.
Tamam.
Oldu mu?
Azıcık kayar mısın abla?
Tabii.
Heh, tamam.
Görünüyor musunuz?
Evet, hepimiz görünüyoruz şu an.
Evet.
Tamam, harika. Burayı sevdiniz mi?
Arkadaşlar.
Evet, çok güzel manzarası, çok güzel.
Evet. Dostlar, <laughs> koordine etmeyince kendileri pek beceremiyorlar konuşmayı. Denedim ama o kadar oldu. Bu arada böyle taşlardan bir ateş için yuva yaptık. Daha önce vardı burada böyle bir şey. Ama bugün Emre iş makinesiyle buraya gelmiş. Hem bu ağacı biraz aşağıda bir yerden sökmüş. Bugün de buraya taktı, <laughs> ekti. Sonra da sulamak için bunu yapıyoruz. Yani can suyu vermek dedikleri kavram. Fakat şöyle bir sorun var. Daha önce de buraya böyle bir ağaç ekmiştik ama tutmamıştı. Şimdi de suyu çekmiyor. Aşağıda kaya olduğunu düşünüyoruz o yüzden. Yani bu suyu emmesi gerekiyordu. Ama emmiyor. Yani toprağın altında toprak yok gibi. Bu tapulu bir arazi bu arada. Yani ekiliş yapıyorlar. Buğday falan ekiyorlar. Burada da aslında ekmişlerdi buğday. Ama erken biçtiler. Neden? Hayvan yemi, yani yem olarak kullanacaklar. Efendim tatlım? Hayır. Yemek yerken. Böyle buradaki kulübenin yapılma, inşa edilme amacı da domuz, yani yabani hayvanlar ekinlere zarar veriyor. Aslında bu bir güvenlik kulübesi. <laughs> Normalde mantık bu yani. Şimdi biz neredeyiz? Aşağıda İznik Gölü var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Zoom yapmak istemiyorum. Yo, bir deneyelim. Yapmayı şöyle. Evet. Orası İznik Gölü dostlar. Artık yavaş yavaş kurumaya yüz tuttu o da. Ve yetkililerin umurunda da değil. Gitgide küçülüyor yani. Normalde 40 kilometre Orhan Gazi'den İznik'e 40 kilometre uzunluğundaydı. 8 kilometrede enindeydi. Ama bu %10, %15 oranında azaldı. Gitgide kuruyor yani. Yani inşallah sonu Aral Gölü ya da Hazar Denizi gibi olmaz. Yavaş yavaş yok oluyor yani ve kimsenin umurunda değil. Öyle bir durum var. Biz onun şu anda güney yakasındayız. Yenisölöz diye bir köyünde üst tarafındayız. Ben orada doğup büyüdüm. Yenisölöz'de yani. Köy şurada aşağıda çukurda kalıyor. Yani buradan görünmüyor. İleri gitsem belki görünür de.
Bayağı bir uzak yani. Durum böyle. Yani burası aslında bu tarz keyif yapmak için inşa edilmiş bir yer değil. Amaç yabani hayvanlardan ekinleri korumak. Ve dolayısıyla ormanın içindeyiz. Bayağı bir yabani hayvan var şu an etrafta. Bazen geceleri de gelip burada kalıyoruz. Gün batırmak burada harika oluyor. Belki bugün de o kadar kalırız. Tam olarak bilmiyorum. Böyle işte tarlanın ne kadardır? Tahminen işte 3'te 4'te 1'lik bir kısmını ekmişler bu yıl. Her yıl değişiyor hayvanların ihtiyaç durumuna bağlı olarak. Bunlar buğday yani aslında ya da arpa. <clears throat> Çok anladığım işler <laughs> değil, köylüyüm ama okul okumaktan hep dışarılardaydım. Bir soralım. Eğitim olsun size de. Emre, bu arpa mı? Yulaf. Evet, yulafmış dostlar. Böyle bir şey. Bu dün biçilmiş bu arada. Daha sonra balyalar haline getirilerek herhalde hayvanlara yedirge olarak kullanılacak. Burada bayağı bir var. Yani yazın bu tarz hazırlıklar yapılıyor ve kışları da hayvanlar besleniyor. Durum böyle. Bir yandan ateşi yaktık. Mangalın hazır olmasını bekliyoruz. Kızçeler sıkıldılar dolayısıyla. Şimdi ben biraz onlarla sohbet edeyim. Daha sonra yine devam edeceğiz. Dostlar bu arada şöyle, her ne kadar çocukları doğaya getirseniz de ellerine tabletleri alıyorlar. <laughs> Doğayla pek alakaları olmuyor.
Sen orada mısın? Ben oraya geçtim. Ben böyle bir yerdeyim.
Ben çok tabletle oynayan birisiyim.
Ama gel gelelim, burada bir arkadaşımız var. O doğanın tadını çıkarıyor. Değil mi? Şöyle köşeye oturup kolunu oraya koymalısın bence. Çok güzel bir poz olabilir. Evet, ne anlatmak istersin takipçilerimize?
Bayramla ilgili.
Evet, bugün Arife günü, değil mi?
Bugün 5 Haziran, biliyorsunuz ki 6 Haziran'da Kurban Bayramı <laughs> oluyor.
Evet.
Çok heyecanlıyız. Ve bu gece uyuyamayacağımı düşünüyorum.
Kurban Bayramı.
Çünkü heyecandan uyuyamıyorum ben. Geçen bayram da öyleydi. Ramazan bayramından da öyleydi. Ama saçımın örüklerinden uyuyamadım. Bu sefer arkada arkada yaptım.
Gene örük. Onları yarın açacak mıyız?
Ama o zaman böyle <laughs> yukarıda oluyordu saçım.
Onları yarın açacak mıyız?
Evet, yarın açmam gerekiyor.
Sonra kıvırcık saçlı mı olacaksınız?
Evet. Ben böyle salık gideceğim.
Tamam.
Ben
Çocukken bayram olacağı için heyecanlanıyor insan nedense. Bayramlıkları giymek için de biraz.
Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Hem güzel olup serbest makyaj yapabiliyorum. Benim annem izin veriyor serbest.
<laughs> Tamam var ya.
Hem de çocuk kendini çok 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 Yo, normalde de izin veriyor.
Normalde izin vermiyor mu? Evet tamam, bayramlarla bilgisi yok ki onun.
Bak bu nasıl
Olsun.
Bence bayramda bütün
Çocuk böyle çok güzel olacağını düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum.
akrabalarımızı ziyaret edecek olmamız da heyecan verici bence.
Evet. Şekerleri de çok severler. O yüzden öyle de düşünüyorum. Ben de çok seviyorum şekeri. Vallahi.
Şeker toplamaya mı gideceğiz?
Evet, şeker toplamaya kesinlikle gideceğim. Ben şey için heyecanlıyım. Mezarlığa gidip ne duası okuyacağım. Ben dua okumayı bilmiyorum.
Evet. Mezarlıklarda da yakınlarımız var. Dolayısıyla her bayram onları da ziyaret ediyoruz.
Her bayram, hem de her bayram.
Nasıl?
Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum.
Traktörle mi?
Orhan Gazi'de neden biz şeye gitmiyoruz?
Ha, yok ya.
Orhan Gazi'deki şeye, mezarlığa.
Gerek yok ki. İçmek için mi diyorsun?
Tabii ki bak bana şimdi.
Ha yok ya, gerek yok.
Çok heyecanlıyım.
Biz köfteleri yiyip tüyeceğiz.
Bundan görüyorsun değil mi?
Çok geçe kalmayız.
Bu boş.
Sen nerelerdesin?
Aynen.
Bu boş.
Sen anlat tatlım, devam et.
Bu dolu.
Ben çok heyecanlıyım. Ablamın kıyafetleri çok tatlı.
Ablanın kendisi de çok tatlı ya.
Ablam sivilceli sivilceli.
Vallahi kroplar, muroplar, makyaj, motosiklet sevdası.
Zorbalıyor beni.
Ne yapacağız biz bununla bilmiyorum. Eloşko, senin ne fikrin var bu konuda?
Yok. Motor almalıyım değil mi hele?
Yot mu?
Ay, ara gazlı motor mu alacaksın?
Yot mu Ela?
Ha, ara gazlı motor alacağım.
Ela bir şeyler söylesene ya.
Söyleyeyim.
Ben Ferrari alacağım.
Bir de gezeceğim.
Hadi oyunu anlat bize biraz, oyunu.
Sen Ferrari al, ben drift alacağım.
Oyun şöyle.
Nasıl?
Önce bir tane parkur seçiyoruz.
Baba ver.
Dur dur, ben çekeyim buradan, tamam.
Versene versene. Baba ver ya.
Hayır.
Önce bir tane parkur seçiyoruz.
Ya baba ne olur ver. Baba.
Evet Ela, anlat.
Ve sonra parkur oynuyoruz.
Göstereyim işte tableti.
Ve sonra hazine alıyoruz. Burada hazine var.
Ela.
Hazine.
Gelmiş Ela hazineye. 49. oyunu oynuyor şu an.
Ne yapıyorsunuz ki? Zıplaya zıplaya bir şeyler mi yapıyorsunuz?
Geldi.
Bak.
Hazine.
Şimdi orada özgeç mi deme.
Tablete bak. Arkasında neler var öyle tabletin Ela?
Bak bak Ela versene be. Ela 1, 2, 3. Sorry.
Sorry.
Ne demek sorry?
Sorry, üzgünüm
Sorry.
Ver bakayım.
demek.
Üzgünüm demek.
Baba.
Asya bu arada uzun bir süredir İngilizce kursuna gidiyor. Kaç yıl oldu Asya?
Kaç yıl? 3,5 mu? 4 mü?
3,5 yıl oldu. Kaç yaşındasın?
7 yaşındayım.
Bak hazine
<laughs> 3,5 yaşından beri mi gidiyorsun?
Ben baş... Hayır.
Öyle oluyor ama. 7 yaşındaysan 3,5 yıldır gidiyorsan 3,5 yaşından beri gidiyor olursun.
4 yıldır gidiyorum.
Neredeyse 4 yıldır gidiyorsun, evet. Türkçeyi öğrenirken İngilizceyi de öğreniyordun. Bu güzel bir şey mi?
Bence eğlenceli bir şey.
Ben alıyorum bunu.
Yabancı filmler çıktığında altyazı olmadan izleyebiliyor musun?
Tabletleri değişir mi?
Ay çok ilerledim şu anda.
İzleyemiyorum çünkü daha henüz küçüğüm.
Cel abla onu bitireyim.
Çok fazla İngilizce öğrenmedik.
Tabletleri değişelim. Çok güzel bir oyun var onda.
Biz yavaş yavaş gidiyoruz.
Hı hı.
En son Have got ya da have got.
Öğretmeninle normal sohbet edebiliyor musun İngilizce?
İngilizce sohbet edemiyorum. Zor oluyor çok hem de. Bir şey demek istediğimde Türkçe demek zorunda kalıyorum. Çünkü benim diyeceğim şeyin İngilizcesini bilmiyorum.
Tak bakalım şapkanı.
Evet, şöyle size kelimeleri mi öğretiyorlar yoksa gramer mi öğretiyorlar?
Gel ben takayım sana. Sana takacağım zaten.
Yani konuşma kalıplarını mı öğretiyorlar?
Konuşma şey değil.
Yani cümle okuyor musunuz?
Cümle, cümle.
Sadece isim.
Bak onlar Türkçesini yazıyor.
Dur Ela kafanı vuracaksın.
Biz de İngilizcesini yazıyoruz. Saatlerden bahsediyor.
Hepsi tanımışsın yani.
Saat kaç olsun?
Tanım.
Şu anki saat olsun.
6.
Kaç?
6.
6.
6:30 olsun mu?
Tamam hadi 6:30 olsun.
It is half past
Gel sen de otur.
six.
<laughs> Harikasın ama. <laughs> Aferin sana. Tamam.
Şimdi ben ne diyeceğim?
Şu anda en azından Asya İngilizce öğreniyor. Ceren bayağı aşmış kendini durumda.
Tamam bitireyim.
Ela hiçbir şey yapmıyor. Sadece tabletle oynuyor. <laughs> Yine kaldırdı.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Yine kaldırdı. <laughs> İndir şu ayağını.
Arkadaşlar bugün biz birlikte oyun oynuyorduk.
Bu arada dostlar bugün evet anlat bence de.
Ela kaybetti diye ayağıyla benim gözüme tekme attı ya.
Evet ve annem ne anlattı sonra? Ben küçükken bizim bir katırımız vardı.
Evet, böyle siz tarladayken sen sinek mi görmüşsün ne görmüşsün, ona doğru kaçarken hayvana bir şey yapmışsın ve hayvan da sana saldırmış, şurana şey yapmış.
Bitirdim.
Evet. Doğru. Sen Ela'ya ne yaptın da tepik yedin? Ela niye teptin?
Ya ben kazandım, Ela kazanamadı diye.
Ablanı niye teptin Ela?
O kazanamadı diye ben hile yapmışmışmışım.
Ela neden teptin ablanı? Fikrin yok mu? <laughs> Çok fenasın Ela. Sarı pita.
Arkadaşlar hayatımda
Evet, tekrardan geleceğiz. Şu yemeği hazırlayalım artık. Hadi bakalım.
yerken de çekelim.
Yerken çekemeyiz.
Ela bunu bana ver.
Ayıp.
Canları çeker.
Evet, canları çeker.
Ela bunları ne yaptın?
Değerli dostlar, yemeğimizi yedik. Ve kulübenin üst katına çıktık. <laughs>
Çok güzelmiş. Arkadaşlar ben burada hiç yatak olacağını düşünmemiştim.
Evet, burada bir yatak var.
Ayrıca bunun çatısı da var yani, çeksene.
Evet, bu arada şöyle ben kısaca göstereyim.
Yani çatısı olmasaydı gece yıldızları izlerdim.
Burada yabani hayvanları beklemek için, yani direkt korucu kulübesi gibi böyle güvenlik amaçlı. Her yer net olarak görünüyor yani.
Yani doğru.
Amaç da bu zaten.
Doğru.
Durum böyle. Şişelerde yukarıyı merak edince geldik. Böyle biraz dağınık, yani avcı kulübesi gibi bir mantıkla üretilmiş. Otur bakalım. Ne oldu? Yatak çok mu rahat?
Çok eğlenceli.
Evet. Ela yine oyun peşinde. Asya'cığım otur.
Tamam bakalım.
Arkadaşlar.
Otur öyle konuş. Hah. Evet.
Şimdi
Bu arada kapanışı da artık yapmamız lazım kızlar. Karnınız doydu mu?
evet arkadaşlar.
Gel Ela sen de buraya. Hadi gel. Gel sen de oraya.
Burası çok güvenli gözüküyor.
Gel böyle.
Neden arkadaşlar?
Burası güvenli mi gözüküyor?
Evet, neden arkadaşlar? Çünkü uyurken yani cam yok, bir şey yok ama buradan istediğimiz yabani hayvanların gelişini izleyebiliyoruz ve çok güvenli gözüküyor.
Otur Ela oraya. Evet.
Çünkü istediğimiz gibi görebiliyoruz yani.
Etraf
Kulübeye de zarar veremez.
veremez.
Veremez asla çünkü
Deprem olsa kulübe şöyle sallanır.
Bir dakika dur bakalım. Depremle ilgili yorum yaptı.
Kulübeye deprem vursa bile kulübenin <laughs> evet bir şey olmaz çünkü güçlü.
Bir şey olmaz mı? Peki Ela, sen bir rasathane müdürü olarak bu konudaki fikrin nedir? Deprem olursa ne olur?
Deprem olursa eller sallanır.
Her yer sallanır mı?
Ama arkadaşlar bırak bakayım, bırak.
<laughs> Gene boğuşmaya başladılar. Siz niye anlaşamıyorsunuz?
Bırak artık ya, yeter artık ya. Heh.
Yeter artık ya.
Arkadaşlar şöyle, eğer deprem olursa bu sadece ağaçlar sallanabilir ve
Şöyle oturuyorum.
Kulübe sallanmaz mı?
bize de hiçbir şey olmaz çünkü burası sadece ağaç var.
Ama yine de deprem olmasın bence. Yani biz güvendeyiz diye.
Bence de olmasın, bence de şeylere zarar verebilir.
Değil mi?
Özellikle
Her şeye zarar verebilir. Doğal afetler kötüdür.
de.
Evet dostlar. Çocuklarla böyle bir gün geçirelim dedik. Onlar da burada şimdi. Kapanış videosu çekelim dediler. Evet Asya'cığım sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer izlenme sayısı 200 bine çıkarsa evet asla çıkar.
200 bin mi? 200 bine bence hiçbir zaman çıkmaz. <laughs> Çıkmaz.
Burada kalacağız.
İnanca bak.
24
Hani diyorlar ya 7 yaşındayken şöyle olur. <laughs> 17 olunca böyle olur.
saat burada kalacağız.
200 bin kişi izlerse mi?
Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like, like, like.
<laughs> Çok iyiymiş ya. <laughs> Senin kesinlikle bu kanalda çalışman lazım Asya. Evet bu arada dostlar öyle bir sayı yok. Benden öyle bir şey istediler. Dediler ki biz burada kalmak istiyoruz.
Evet, 24 saat kalmak istiyoruz arkadaşlar.
24 saat geçireceğiz. Hazırlıklarımızı yaptıktan sonra tabi bugün değil ama bu yaz.
Bu yaz, evet.
Evet bu yaz burada kalacağız.
Arkadaşlar bu yaz çok güzel olacağına emin olabilirsiniz.
Ela sen ne düşünüyorsun bu konuda tatlım?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Babam, biz bir keresinde böyle dedik.
Memnun musun? Beğendin mi burayı?
Babam dedi ki açlıktan ölürsünüz dedi.
Beğenmek daha ben burada gece tuvaletim geldiğinde nasıl aşağı ineceğim?
Hayır. Neden öyle dedim? Çünkü ben olmadan kalmaktan söz ettiniz. Bak Ela diyor ki tuvaletim geldiğinde nasıl aşağı ineceğim?
Tutacaksın ya da aşağı.
Beni uyandıracaksın. Ben seni indireceğim, tamam mı?
Evet. Ama kaybedersin valla baba.
Evet.
Kazanan
100 TL kazansın ya da ablam 200 biz 100.
Ne? Neden mi hep bir yarış halinde bu ya?
Biz 100, ablam 200.
Ama birimiz çıkarsa zaten hepimizin çıkması gerekecek aşağı inebilmemiz için.
Hayır.
Evet. Yani aşağı inmemecesine mi bir şey yapmayı planlıyor?
Evet, aşağı
Galiba.
Neden öyle bir yarışa tutuşmak istiyorsun?
inmeyeceğiz. Çünkü öyle daha eğlenceli olacak.
24 saat hiç çıkmayalım diyor.
Ela 24 saat uyur zaten.
Ya evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Hepinize Kurban Bayramı mübarek olsun. Görüşürüz.
Hadi herkes bay bay yapsın.
Bay bay.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Ben yokken şeker yemeyi unutmayın. Ben yokken şeker yemeyin. Biz zaten yiyin.
<laughs> Ben yokken yemeyin, biz varken yiyin diyor. Hadi bakalım dostlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
O zaman ben